Tarihin en sessiz anlarında büyük dönüşümler başlar. Bir zamanlar gözlerden uzak birkaç atölyede yanıp sönen loş ışıklar yeni bir geleceğin habercisiydi. Kimsenin dikkatini çekmeyen madeni cisimler ustaların sabırlı ellerinde şekil alırken Türkiye'nin kendini savunma gücünü kurma iradesi de aynı sessizlik içinde büyüyordu. O günlerde atılan her adım, üretilen her sistematik yapı, ileride bir milletin kendi kaderini tayin eden güce dönüşecek bir yolculuğun ilk izleriydi. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Ankara ve İstanbul gibi şehirlerde kurulan küçük atölyelerde makineli tüfek, tabanca, top mermisi ve basit mühimmat üretimi yapılıyordu. Bu üretimler o dönemde dışa bağımlılığı azaltmanın ve ülkenin güvenliğini sağlamanın ilk adımlarıydı. 1920'lerin sonu ve 1930'lar Türk savunma sanayinin ilk adımlarının atıldığı dönemdi. 1950'lerden itibarense yerli üretim ciddi bir hız kazandı. Ankara, İstanbul ve Eskişehir hem sanayi altyapısının hem de yetenekli mühendis ve teknisyenlerin yoğun olduğu merkezler olarak öne çıktı. Başlangıçta tabancalar, makineli tüfekler, tüfek parçaları ve top mermileri üretiliyordu. Küçük atölyelerde yapılan bu üretimler yerli mühendislerin katkısıyla yavaş yavaş daha karmaşık ve ileri teknoloji ürünlerine dönüştü. Her üretim bağımsız bir savunma kabiliyeti oluşturmanın sembolüydü. Türkiye, dışa bağımlılığı azaltmak ve savunma kapasitesini güçlendirmek zorundaydı. Üretilen her silah, ulusal güvenliğin ve bağımsızlığın simgesiydi. Milli Savunma Bakanlığı ve bağlı fabrikalar bu sürecin öncüsüydü. Yerli mühendisler, teknisyenler ve vizyon sahibi liderler Türkiye'nin savunma sanayisinin ilk destanını yazdı.
Küçük imalathanelerde tabanca, makineli tüfek ve mühimmat üretimiyle başlayan bu yolculuk, bugün Türkiye'nin küresel savunma arenasında söz sahibi olmasının temelini oluşturdu.